Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere 20 tane viral olmuş niş fikir vereceğim. Bu nişlerle alakalı videoları doğru bir şekilde kanalınıza yüklerseniz emin olun o kanal 2-3 ay içerisinde para kazanmaya başlayacaktır. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Sizlere ilk olarak önereceğim niş bilgi içerikli videolar. Bu kanala bakarsanız kanal Türkçe bir kanal
ve büyük ihtimalle kanal sahibi bu tarz içerikleri yurt dışından getirdi.
Ve Türkiye'de bu tarz içerikleri yapan çok az kanal var. Toplasam 5-6 tanedir. Eğer bu nişe hemen başlarsanız ilk kişilerden olursunuz. Ufak farklılıklar da eklerseniz kısa sürede para kazanmaya başlarsınız. İkinci olarak bilim nişini önerebilirim. Çünkü bununla alakalı merak uyandıran sınırsız konu var. Rekabet ise bence normal düzeyde. Sizlere önereceğim böyle bir kanal var. Kanalı inceleyebilirsiniz. Gerçekten oldukça merak uyandırıcı videolar paylaşıyor. Ve işinde de gayet başarılı. Bilim ile alakalı videolar üretmek istiyorsanız bu kanala göz atabilirsiniz. Bir sonraki nişimiz korku hikayeleri. Korku hikayelerinde gerçekten çok büyük kitlesi var ve bunu Türkiye'de kaliteli bir şekilde yapan kişi sayısı çok fazla değil. Eğer şimdi başlarsanız ve kaliteli içerikleri üretirseniz kısa sürede tanınan ve izlenen bir kanal olursunuz. Eğer korku hikayeleri kanalı açacak olursanız bu iki hesap işini gerçekten çok güzel yapıyor. İnceleyebilirsiniz. Bir diğer nişimiz ise tarih. Türkiye'de işini iyi yapan bu kanallar var. İnceleyebilirsiniz. Tarihle ilgili çok dikkat çekici şeyler var. Üstelik Türk tarihi gibi güzel bir tarihe sahip olduğumuz için anlatacak birçok konu var. Tarih kanalı açacaksanız sınırsız konuya sahipsiniz. Çok fazla rekabet yok ve videolarınıza mizahi bir dil eklerseniz sevilen bir kanal olursunuz. Bir sonraki işimiz ise magazin. Magazin ömürlük bir niş. Hem de magazin kanallarının çok fazla açılmadığı ülkelerde patlayabilecek bir niş. Örneğin Brezilya. Brezilya'da magazin kanalı açabilirsiniz. Çünkü Brezilya'da magazin konusunda çok fazla rekabet yok. Fakat Türkiye, Amerika gibi rekabetin yüksek olduğu ülkelerde de yapabilirsiniz. Bu niş ile alakalı işini iyi yaptığını düşündüğüm bu iki kanal var. Bakabilirsiniz. Gerçekten paha biçilemez olduğunu düşündüğüm işte o niş. Fitness. Eğer fitness nişini yapacaksanız büyük ihtimalle keşfete çıkmayacaksınız. İnsanlar size arama motorundan ulaşacaklar. Bu yüzden bu nişi yaparken arama motoruna diğer nişlere göre daha çok dikkat etmelisiniz. Göğüs kası yapma, bacak idmanı, karın kası gibi birçok konuda içerik üretebilirsiniz. Yine sizlere önereceğim kanala bakabilirsiniz. Diğer güzel bir nişimiz ise kilo verme. Bu niş de fitnessle alakalı olduğu için anlatacak çok fazla bir şey yok. Önerdiğim bu kanala bakabilirsiniz.
Öteki bir nişimiz ise motivasyon.
İnsanların çoğu bu içeriği olumsuz eleştirse de izlenen bir içerik. Bu içeriğe farklı bakış açıları ekleyebilirsiniz. Örneğin motivasyon videolarınıza anime karakterleriyle oluşturulmuş bir klip ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel olur.
Din ile alakalı bir niş yapabilirsiniz.
Müslüman olduğum için İslam'dan örnek vereceğim. Hz. Ali'nin atıyla kılıcının cennetten indirilmesiyle alakalı bir video yapabilirsiniz. Oldukça ilgi çekici olur.
Bu işi yapmayı düşünüyorsanız bu kanalı inceleyebilirsiniz. Son olarak dünya gündemiyle alakalı bir niş yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz ki zaten arama motorunda en çok aratılanlar dünya gündemiyle alakalı şeyler. Örneğin İsrail-İran Savaşı, Trump yani Amerikan Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu konuşmalar arama motorunda her zaman birinci sırada. Yani Türkiye için böyle. Diğer ülkelerde nasıl ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle orada da böyledir. Bu işi yapmayı düşünüyorsanız şu kanalı inceleyebilirsiniz. Geriye kalan bu 6 tane niş diğer nişlere göre sönük kaldığı için detaylı bir şekilde anlatmadım. Fakat bu nişlerden birine ilginiz varsa bu nişleri de yapabilirsiniz. Eğer video işinize yaradıysa like atıp abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Yeni bir kanal olduğum için desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var.